Ha, hele şükür. Herkese merhabalar. Şu ara gerçekten siyasetle kafamızın buruştuğu bir zamanda sizi biraz eğlendirebilecek bir video ile karşınızdayım. Şu anda başlıkta da görmüş olduğunuz gibi müzik çalan bir Bluetooth hoparlörlü mü denir? Bluetooth hoparlörlü bir ampulün, müzik çalan bir ampulün incelemesini yapacağız. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet, yine bir saçma ürün, yine bir ben bugün gerçekten parayı artık nereye harcayacağımızı bilemediğimiz için böyle saçma bir ürün aldım. LED müzik bulb yazan bir aydınlatmalı, RGB aydınlatmalı bir ampul. Bu ampulün tek özelliği RGB aydınlatması değil. Aynı şekilde içinde bir tane müzik sistemi olup hoparlörlü bir müzik aletine dönüşmesi. Bu cihaz uzun süredir bende incelemesi için de yedek bekleyen ürünler arasında duruyordu. Umarım sizi de eğlendirebilecek bir video olur. Kutusunda size çok gösterebileceğim pek bir şey yok. Kutusu geliyor. Bir tane de içinden kumanda çıkıyor. Kumandanın üstünden istediğiniz ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Bütün renkler var. Kısmasını, arttırmasını yapabiliyorsunuz. Altındaki kumandanın tuşlarında müziği durdurma, sonraki şarkıya geçme, sesini kısma, önceki şarkıya geçme, ses azaltma gibi tuşlar da var ve bunlar da gayet güzel çalışıyor ve modlar var. Şimdi size şu yanımda görmüş olduğunuz aydınlatmaya takacağım. Işıkları da keseceğim. Çok uzun bir video olmayacak dediğim gibi. Sonrasında göstereceğim. Ben bunu tavanda denedim. İlginç bir performansı var. Müzik performansını videoyu geçtikten sonra zaten ilerleyen dakikalarda tekrar göreceksiniz. Ama ben hemen bir yorumlamamı yapayım dinlemeden önce. Biraz saçma oldu ama. Kaliteli bir sesi yok. Çok yüksek bir sesi yok. Ama böyle laf olsun diye bir ses veriyor. Çok kaliteli değil ama eğlendirmek için güzel. Tavana taktığımda çok büyük bir ışıklandırması yok. Beyaz ışığı da çok güçlü değil. Işık olarak beni çok memnun etmedi ama aydınlatma için şöyle küçük tarzda bir lambader. Arkadaki lambader kadar güçlü kesinlikle değil ama şu tarz küçük bir lambaderi gece yarısı güzel aydınlatıyor diyebilirim. Birazdan zaten göstereceğim. Müzik performansındaki yorumumda dediğim gibi son seste çok büyük bir bozulma var. Kaliteli bir ses yok. Bayağı bir kötü mü? Değil ama idare edecek bir, edere yakın bir ses performansı veriyorsunuz. Öyle bir kişisel yorum yapabilirim. Özellikleri konusunda ampulü açtığınızda direkt Bluetooth'a bağlanıp açılıyor. Direkt ışığı kapadığınızda da Bluetooth'u kapatıyor. Bu iyi mi kötü mü pek bilemedim. Birazdan zaten dediğim gibi şuraya taktıktan sonra siz ışık performansını vesaire göstereceğim. Şimdi buraya takayım, sonra videoya tekrar devam edelim.
Bu arada şu an telefonda daha güzel gösteriyor ışığın şiddeti. Size hemen şöyle masadayken ki performansını göstereyim. Aydınlatma performansı bu şekilde. Hemen şöyle telefondan göstermek daha iyi olacak. Biraz kumandasının algılaması zor oluyor. Şöyle inşallah geçebileceğiz. Beyaz renkteki aydınlatma oranı bu. Gece için gayet tatmin edici olduğunu düşünüyorum. Hemen diğer modları göstereyim. Bu bütün renklerin hızlı hızlı yandığı. Sonra bir daha basıyorum. Daha yavaş renkler değişiyor. Sonrasında bir daha basıyorum. Yavaş böyle bir moda geçiyor.
Renkleri teker teker yavaş bir şekilde açıyor. Son bir modu daha var. Ona da bastığımda bunda da biraz daha değişik renklere hızlı böyle geçiş şeklinde. Diğer bütün renkleri deneyelim şöyle. Tek renk bastığımda mordaki performansı, ışık performansı bu şekilde. Şöyle başka renkleri de umarım basabileceğiz. Şu an görüyorsunuz çoğu rengi deniyorum. Yani çok büyük bir aydınlatma değil ama böyle gece uyandığınızda vesaire en azından renkleri görebileceğiniz şekilde bir aydınlatma yapıyor. Kırmızıya basacakken yanlış renge bastık. Mavi de böyle, yeşil de böyle, kırmızıda da bu şekilde. Beyazdaki aydınlatması tabi biraz daha güçlü. Şimdi tekrar ses performansıyla sizi baş başa bırakayım.
Evet, şu an tekrar karanlık bir şekilde tekrar beraberiz. Şimdi ses performansı size göstereceğim. Kameramda çok belli olmuyor ama telefonda az önceki izlediğiniz görüntülerde ışık performansı daha net gözüküyor. Size şu şekilde sabit durursa telefonuma bağlayıp Bluetooth'a bağlayıp hemen ses performansını göstereceğim. Evet, telefon direkt JZ01 diye görüyor cihazı. Hemen eşleştiriyoruz. Böyle bir sesle karşılaşıyoruz. Şu an telifsiz bir müzik açıp en azından ses performansını siz de görmüş olun. Sesini yükselteyim. Tabi biraz daha kıstığınızda biraz daha dinlenebilir gibi oluyor. Yoksa çok cızırtılı bir şekilde ses veriyor. Bir de kendi videomda size şöyle göstereyim. Beni dinlerken ki ses performansı nasıl geliyor diye şuradan bir tane video açalım.
Beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Çok bir şey yazmıyor. Hem yabancı dil vesaire yazıyor.
En son ses açıyorum.
Şimdi poşeti çıkaralım. Bismillahirrahmanirrahim. Küçük bir cihaz da değil ama airfryer'lere göre biraz büyük. İki tane havalandırması var.
Biraz daha kıstığımda tabii ki daha şey gösteriyor videoyu açtığımda.
Bir tane de arkadan ısıyı çıkardığı bölüm var. Şöyle
Ses senkronizasyonu bu arada bir sıkıntı yok onda.
açıyorsunuz. Ben kapak kısmını bayağı beğendim.
Gayet güzel devam ediyor.
Böyle
Açıp kapama olayı gayet güzel. Biraz geriye çekerek göstereyim şimdi. Evet, şu an müzik olayını size şöyle hemen Spotify'den 5-10 saniye videolu şarkıları göstererek müzik çalıyor. Bastım, hemen değişti. Bir daha basıyorum, sondaki şarkıya geçiyor. Sıra sıra şarkıları gidiyor. Durdurmaya bastım. Algılamadı. Şu an algıladı. Bir daha durdurmaya basıyorum. Yine durdurdu. Yine bastım, yine durdurdu. Şimdi bir önceki şarkıyı deneyelim. Evet, dediğim gibi önceki şarkılara şekilde alıyor. Bütün fonksiyonları kumandadan yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi ses performansı da bu şekilde. Bu videoda da gösterip söyleyebileceklerim bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğeni ve abone olmayı da unutmayın lütfen. Çok karanlığım gözükmüyorum ama olsun. Hoşça kalın.